Herkese merhaba, Safran Örgü'ye hoş geldiniz. Ben Habibe. Yeni projemle tekrar birlikteyiz. Projemizin adı Beren Elbise. Beren Elbise 9-12 aylık kız bebekler için hazırlandı. Elbisenin robası arkadan düğmeli, yani rahatça giyilip çıkarılabilecek bir elbise. Elbise yukarıdan aşağıya tamamen dikişsiz olarak örüldü. Elbisenin bedeni 9-12 aylık. Kullanılan ip Nako Hoş Geldin Bebe. 100 gram ipte 230 metre ip var. Şiş 3,5 mm ve 3,25 mm. 3,5 mm gövdede kullanıldı. 3,25 mm lastik ve fırfırda kullanıldı. İpin renk numarası 3655. İplik gerginliği yani gaj 24 çarpı 32, yani 10 santim örgüde 24 ilmek var ve 32 sıra var. Elbisenin videosunu iki video halinde düzenledik. Hem videonun uzun olmasını istemedim, hem de sizin daha kolayca sıkılmadan bu elbiseyi örmenizi amaçladım. Umarım benim kadar siz de bu elbiseyi beğenirsiniz. Keyifli seyirler. Elbise hakkında bilgi vermek istiyorum. Elbiseye yakadan başladık, aşağıya doğru örüldü. Önce ajur kısmını yaptım. Daha sonra ön ve arka roba ayrı ayrı örüldü ve boyu uzatıldı. Yine ajurlu kısımdan sonra büzgü yapılarak etek genişletildi. Etek örüldükten sonra en son fırfır çalışması yapıldı. Yine ajurdan sonra bubble ya da tomurcuk çalışması yapılarak robanın daha zengin görünmesi sağlandı. Arkada hafif bir açıklık yaptım. Bebeğin rahatça giyip çıkarabilmesi için ve tek düğme çalıştım. Bu elbise, bu çalıştığım elbise hafif kısa arkadaşlar. İplik yetmediği için bu boyda çalıştım. Siz bu elbiseyi çalışırken boyu daha uzun tutarak elbise olarak çalışabilirsiniz. Boyu daha kısa tutarak tunik olarak da çok rahat çalışılabilir. 3,25 mm şiş ile 65 ilmek başlıyoruz. Eğer 3,25 numara şişe sahip değilseniz yakayı ve lastikleri 3 mm şişle de örebilirsiniz.
Evet. Esnek başlama yöntemi ile şişe 65 ilmek atıyoruz. Ya da tercih ettiğiniz herhangi başka bir yöntemi de kullanabilirsiniz. 2. Bu tekniğin kanalımda videosu var. Arzu eden o videoyu seyredebilir. Bu elbiseyi örerken birinci ilmeği örmeden alıyoruz. Yani ipimiz önde olacak. İp arkada durmayacak. İpimiz önde olacak ve daima birinci ilmeği örmeden alıyoruz. Son ilmeği ise düz örüyoruz. Sıra sonuna kadar düz. İkinci sıra arka sıra. Sıra sonuna kadar düz. Üçüncü sıra ön sıra. Şişte 4 ilmek kalana kadar düz. Evet, sıra sonuna geldik. Şimdi ilk iliğimizi açacağız. Üçüncü sıradayız. Ön sıradayız. Evet, iki ilmeği beraber ördük. Şişimize bir ip doluyoruz. 2 düz.
Dördüncü sıra arka sıra, sıra sonuna kadar düz. Örnek kurulum sırası 3,5 numara şişe geçiyorum. 3,5 numara şişle devam edeceğim. Birinci ilmek örmeden alınır. İkinci ilmek düz. Bir düz, bir ters. Bir tersten sonra bir artış, 3 düz. 1, 2, 3. Artış, bir ters, artış, 3 düz. 1, 2, 3. Artış. Bir ters, artış. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyoruz. Yani bir ters, artış, 3 düz, artış, bir ters. Bu şekilde sıra sonuna kadar, sıra sonunda 2 ilmek kalana kadar ilerliyoruz. Son 2 ilmeği düz örüyorum. İkinci sıra, arka sıra, bir ters, bir düz, 5 ters. 1, 2, 3, 4, 5. Bir düz, 5 ters.
Şişte 2 ilmek kalana kadar bu şekilde devam ediyoruz. Bir düz, 5 ters. Son 2 ilmeği ters örüyoruz. Üçüncü sıra arka sıra. Son 2 ilmeğin birincisini düz örüyorum. Bakın arka sıradayım ama son ilmeği ters düz örüyorum. Son ilmeğimizi daima düz örüyoruz. Üçüncü sıra ön sıra. Bu sırada bütün ilmekleri göründüğü gibi öreceğiz. Yani tersleri ters, düzleri düz. Birinci ilmeği örmeden alıyorum. Bir düz, ters, 5 düz. Bir ters, 5 düz. Dördüncü sıra arka sıra. Şu anda şişimde toplam 95 tane ilmek var. Yine arka sırada ilmekler göründüğü gibi örülür. Yani düzler düz, tersler ters. Bir ters, bir düz, 5 ters. Bir düz, 5 ters.
Son ilmeği yine daima düz örüyoruz. 5. sıra ön sıra artış sırası. 2 düz, bir dolama. Arkadaşlar ben dolamaları bu şekilde yapmıyorum. Delikler büyük oluyor. Eğer sıradaki ilmeği düz öreceksem ipimi öne alıyorum ve sıradaki ilmeği düz örüyorum. Yani hem bir artış yapmış oluyorum hem bir düz örmüş oluyorum. 5 düz öreceğiz. 1 düz, 2, 3, 4, 5. Örneğimiz bu şekilde devam edecek. Bir dolama, bir düz, bir dolama, 5 düz. Bir dolama, bir düz, bir dolama, 5 düz. 1, 2, 3, bir dolama, bir düz, bir dolama, 5 düz. Sıra sonunda son artışımı yapıyorum. 3 düz. 1, 2, 3. 6. sıra arka sıra. Birinci ilmek ve sonuncu ilmek dışında bütün ilmekleri ters örüyoruz. Bütün arka sıralar aynı olacak. Son ilmeği düz örüyoruz. 7. sıra ön sıra. 3 düz, bir dolama, Bir sol kesme. Birinci ilmeği örüyormuş gibi alıyorum. İkinci ilmeği örermiş gibi alıyorum. Ve daha sonra iki ilmeği beraber örüyorum. Bakın burada hem bir artış yapmış oldum hem bir kesme yapmış oldum. Eğer bu şekilde yapmakta zorlanıyorsanız alıştığınız gibi de dolama yapabilirsiniz. Sonuç aynı. Bir düz, sağ kesme. İki ilmeği beraber örüyorum. Bir dolama, 3 düz. 1, 2, 3. Bir dolama, sol kesme. Bir düz, sağ kesme. Dolama, 3 düz. Dolama, sol kesme. Bir düz, sağ kesme, dolama, 3 düz. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyoruz. Arka sırayı ters örüyoruz. 9. sıra ön sıra. 4 düz. 1, 2, 3, 4. Bir dolama, üçlü kesme. Bir dolama, 5 düz. Bir dolama, üçlü kesme.
Bir dolama, 5 düz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. 11. sıra ön sıra ve bu sıra yine artış sırası. 2 düz, 1, 2, 1 dolama, 7 düz. Bir dolama, bir düz, bir dolama, 7 düz. Bir dolama, bir düz, bir dolama, 7 düz. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyoruz. 7 düz, bir dolama, bir düz, bir dolama. 11. sıranın sıra sonu. Son dolamaya yapıyorum. 3 düz. 1, 2, 3. Ve arka sırayı ters örüyoruz. 13. sıra ön sıra. 3 düz. 1, 2, 3. Bir dolama, sol kesme. 3 düz.
Sağ kesme, dolama, bir. Dolamadan sonra bir düz değil 3 düz örüyoruz. Dolama 3 düz. 1, 2, 3. Dolama, sol kesme, 3 düz, sağ kesme. Dolama, 3 düz. Dolama, sol kesme, 3 düz, sağ kesme. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. 15. sıra ön sıra, kenar ilmeği, 4 düz, bir dolama, sol kesme, bir düz, sağ kesme, bir dolama, 2 düz, 1, 2. Burada ilk popcornumuzu yapıyoruz. Ben bunu tığla yapacağım. Siz istediğiniz tekniği kullanabilirsiniz. 1, 2, 3. Bir doluyorum. İlmeğin içine tekrar batıyorum. İki seferde çekiyorum.
4 tane yapalım arkadaşlar. 5.'den vazgeçtim. Fazla büyük olacak. Daha sonra popcorn'u şuraya sabitleyeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde. Arkayı çeviriyoruz. Ve ilmeği bu şekilde popcorn'u sabitliyoruz. Bunu yapmadığımız takdirde popcorn arkaya kaçabilir. Bunu mutlaka yapmamız gerekiyor. 2 düz, 1, 2. 2 düzden sonra tekrar dolama, sol kesme. Bir düz, sağ kesme. Popcornları şu iki üçgenin ortasına yapıyoruz. Dolama, 2 düz, 1, 2 ve tekrar popcorn, 1, 2, 3. Aynı ilmeğe batıyoruz. İki seferde çekiyoruz. 2 düz, 1, 2. Dolama, sol kesme, bir düz, sağ kesme. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyoruz. 17. sıra ön sıra, kenar, 5 düz, 1, pardon, Bir dolama, üçlü kesme. Bir dolama, 7 düz. Bir dolama, üçlü kesme. Bir dolama, 7 düz. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Rubanın ajur sıraları bitti. Ajur sıralarımız toplam 18 ilmekten oluşuyor. Son sırayı ördük ve örneğimizi bitirdik. Bugünlük videomuz bu kadar. Birinci bölüm sona erdi. İkinci bölümde buluşana kadar esen kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın.